Adam geldi.
Selam arkadaşlar. Ah dur. Hı. Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Sezer. Bugün sizlerle bir LoL oyuncusu Zula oynar mı? Oynarsa nasıl oynar diye. Rezal'ın sesim inşallah iyi geliyor ya. Oyun benden şu an çok sesi geliyor ama. Rezal'ın bak, Rezal'ın. Dur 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 moruk. Moruk hepsi yukarı çıktı. Bak bak bak. Aha. A F K. A F K A F K. Koş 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 koş. Arkaladım. S moruk. S moruk, S moruk. Arkaladım arkaladım. Çaktırmayın. Dur dur dur. Şimdi biri çıkacak direkt bana, ben bana beni arayacak tabii. Bana bana beni konuşamıyorum. S moruk. Ha, bomba atmış. Oğlum sen bomba atıyorsun da biz atamıyoruz mu he? Of. Reis burayı oynuyorum. Dur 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 burayı oynuyorum dur. Dur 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 dur. Burayı oynuyorum dur. Dur dur burayı oynuyorum dur. Sıkıntı yok, ben burayı aldım. Of. Abi burayı aldım burayı. Burası bende, burası bende. Gel gel gel, sen de babana gel. Moruk babana gel. Oğlum mermim bitti. Silah atın, silah silah, mermi bitti. Dur şimdi ben bunu kafadan vururum. Aa, of. Adam beni pompalıyla leşimi uzattı lan. Öl. Bu bir. Dur. Sakin ol moruk. Biz Çanakkale'de savaşmasak da savaşanların torunlarıyız. Yeah. Hani görüyor musun? Şuradan bir müzik alalım mı? Dur pardon, ben söylemeyecektim. Şuradan bir müzik alalım mı? Eski counter'cılardanız, bizi deli etmeyin. Nereden geliyor o adamlar ya, ben bilmiyorum ki geliş yeri. Oh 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 oy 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 dur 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 dur. Kelle avcısı olduk, dur. Oh beş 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 dur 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 dur. Şu an çok bir seriye bak. Aha. Aha. Oy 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 ölmüyorum ölmüyorum. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Buradan birini daha öldüreceğim. Öldüremedim, adam yok. Adam çünkü buradan geliyor. Bak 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 bak. Çözdüm abi, adamların şeyi burası. Adamların base'i burası. Tamam anladım, çözdüm. İki yolu var zaten. Öl lan öl lan. Öl lan, ölmedi. Oh beş canım var. beş can beş can beş can beş. beş can be moruk. Adam Deagle'la vurdu bizi. Şuraya. Lan oğlum bana niye ateş ediyorsun kork. Dur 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 dur. Sen kimi vuruyorsun la? Sen kimi vuruyorsun la he? Sen kimi vuruyorsun reis bak. Bak beni deli etme bak, kaçtı gitti zaten. Leşi de gitti, leşini çaldılar. Sakın ha bir daha bizim adamları vurmaya kalkışma. Bak bak alıştılar buraya. Alıştı düşman, alıştı. Arkadan vurmaya alıştı düşman. Hmm, düşman. Arkadan vurmaya alıştı tabi. Hemen her her seferinde arkadan geliyorlar.
Gelip de burada. Ha gördüm. Baba hain pusucu. Hain pusucu. Hain pusucu. Hain pusucu. Pusucuyu kes la. Bak buradan oraya geçmiyor işte. Geçse çok güzel olacak. Bak şimdi buradan kesin bir vatan haini gelecek. Lan gel. Bak gerçi Zula oynuyorsa vatan haini değildir. Ah be, ölmeseydim iyiydi. Zula oynayan vatan haini değildir. dört dört asist sıfır aynen. Nereden ateş ediyorsun moruk? Ses bu taraftan geliyor. Evet geldim. Evet seyirciler, şimdi mükemmel bir atış. Bak geliyorum. Of, intikam. Reis öyle üstüme. Dur bakayım. Lan bizim adammış. Bakayım silahına. Ulan silah da benimle aynıymış. Bir farkı yok. Bunun mermisi daha azmış. Bomba nereden attı o? Dur dur dur. O bombayı buralardan attı. Ben gördüm gördüm. Ben seni gördüm, açamazsın. O zaman sen buradasın öyle mi? Ulan bak. Adamlar daha karıştırıyor. Aha bunu indirdiler. Ben daha adamları çözemedim de yani karıştırıyorum da. Bunu indiren kişi nereden indirdi ya? Bu ne oğlum, kimseyi göremiyoruz. Aha aha aha. Ha gördüm. Nerede? Yok göremedim de yani. Aha. Reis. Sen kime şekil yapıyorsun? Aha. Dur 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 dur. Ha onu da indireceğim. Onu da indireceğim. Ben eski eski C S'lerde C S'cilerden kim kaldı la? Ama bunda şöyle bir sıkıntı var. Karakter hızlı yürümüyor. Çok yavaş karakter bence. Acaba karakterlerin hızı var mı bilmiyorum ama bu çok yavaş, ben yani onu söyleyeyim. Şimdi bakalım şurada kimse var mı? Aha. Allahu Ekber. Oğlum sağda pusma nedir ya? Bu arada oyunda şöyle şeyler var abi. Mesela dürbünü falan kendin takıyorsun. Yani silahın kendi dürbünü yok. Bu bir. Dur. Bu bir. Ne? Müziğe bak, gerilim müziği. Düğün salonundayız lan. Halay. Nerede? Ankara'nın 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 bağları çalması lazım. Adamlar buraya Polat Alemdar müziği koymuş. Dur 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 dur. Hani Erik Dalı'mız, Erik Dalı. Nasıl kaybettim la? Nasıl kaybettim? Bak Hasan Reis'i görüyor musun nasıl oturuş? Moruk ne yapıyoruz bugün? Bak bak oturuşu görüyor musun? Şu benim oturuş. Her an moruk ne yapacağız gibi oturuşum var. Bak istiyorsanız öbür koltuğa da geçebiliyorum bak. Ama böyle kafası büyük. Bunun kafası büyük. Bu çok kafa yer. O yüzden bu iyi. Bu arada e, eğer ki bunu izleyen Zula oyuncuları olursa, Zula videoların daha çok gelmesini istiyorsa like atıp abone olmayı. Like atıp abone olmayı. Anamın onu sağır oldum la. Kurşun sesleri bir ara gelmiyordu.
Geliyorum moruk. Geliyorum. Müzik sesi geliyor. Oyun mu bitiyor lan? Son on saniye. on, dokuz, sekiz. Aleykümselam kardeş. Geri çekilmem kardeş. Ben bende çekilme diye bir şey yoktur. Uş. Hadi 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 hadi. Oyun. Oyun bitiyor. Aa, maçı kazandım. Birinci ben miyim? Aa, ikinciyim. Bak reisi görüyor musun? Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu serinin devamı için de gene like atmayı unutmayın. Bay bay.